Merhaba çocuklar. Bu kağıdı derste yaptınız. Tekrar üstünden geçmek istiyorum. Çünkü bazen haklı olarak bu detayları unutabiliyorsunuz. Ben de tekrar bir hatırlatayım istedim size. Şimdi soruları cevaplarken özne yukarıda soruda bana ne sorulmuş? Hangi yapıyla sorulmuş? Kimden bahsediyorum diye bunları böyle ince ince düşünmeniz lazım. Test de çünkü oluyorsunuz okulda, biliyorum. Bunlar için üzerinden bir geçelim bakalım. Mesela bu soru can'le sorulmuş. Sen can'i görünce ne diyeceksin? Bana bu soru yetenek soruyor. Demek ki ben cevapta da can kullanmalıyım diyeceksin. Genelde soruda ne soruluyorsa aşağıda da aynı kişi kullanılıyor. Fakat you sorulduğunda ekstra dikkat edeceksiniz. You sen demek ve bu yüzden cevapta ben geçmesi gerekiyor. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi bu sorunun cevabını tamamlayalım. Can you jump? Sen zıplayabilir misin? Yeteneğin mi? Yes, I can demelisiniz. Mesela buraya yes I am olmaz, değil mi? Ne oldu? Can'le sorulduğu için neye dikkat ettin? Sorunun uyumu aynı olmalı diye dikkat ettin. Şimdi buna bakalım. Can she cook? Yemek yapabilir mi? Evet, kızdan bahsedildiği için cevabı da kız yazıyorum. She. Ve can'le sorulduğu için yine can'le bitiriyorum cevabımı. Can she cook? Yes, she can. Evet, bir alttaki sorumda can sorusu sorulmuyor. Have got sorusu var. Have got neydi tatlışlar? Sahip olmaktı. Have you got a pencil? Sen bir kaleme sahip misin? Sen diye soruluyor. Cevabında dikkat edeceksin. Ne olacak? Sen diye sorulan sorunun cevabında I olmalı. Ve have'le sorulduğu için neyle bitiriyorum? Yes, I have. Sakın böyle bir have got sorusuna yes, I can diye cevap vermeyin lütfen. Have you got a pencil? Yes, I have. Evet, sahibim. Has he got a cat? Şimdi erkek olduğu için bahsettiğim kişi has got'a dönüştü. Ne zaman ben öğretmenim have got kullanıyordum? Hatırlayalım mı? I, ben öznesiyle, you, sen öznesiyle, we, biz öznesi ve they özneleri ile have got. Fakat he, she, it, erkek, kız ve cinsiyeti belli olmayan bu üçüyle de has got kullanıyorduk. Has he got a cat? O bir kediye sahip mi? Yine yukarıda bahsettiğim aşağıya indirdim. Yes, he has dedim. Tamam. Yes, he has. Can your father dance? Senin baban dans edebilir mi? Can'le soruldu. Dikkat ettim. Özneye dikkat ettim. He. Fiile de dikkat ettim. Dans edebilir mi? Evet dediği için ne diyorum? Baba aşağıya erkek olarak iniyor. He ve uyumumu da can'le yakaladım. Sorum doğru. Yes, he can. Can'le sorulan cevaba is'le cevap vermiyoruz. Has'le cevap vermiyoruz. Okay?
Can your grandma swim? Senin anneannen yüzebilir mi? Hemen can olduğuna dikkat ettim. Öznemin she olduğuna dikkat ettim. Ve cevabımı vermeye hazırım. Yes, she can. Okay? Yine şu soruyu yapalım önce. Is she happy? O kız mutlu mudur? Ne yaptım? Dikkat ettim. Bu bir özellik sorusu. Yani yetenek sormuyor. Sahiplik sormuyor. Mutlu mudur diye bu kıza ait bir özellik soruyor. Bir sıfat soruyor. O zaman she'den bahsediyorsa she'yi indirdim aşağıya. Yes, she is dedim. Bakın gördünüz mü? Uyum böyle bir şey. Yes, she can olmamalı. Can he play the piano? Can'le sorulmuş yetenek. O erkek gitar çalabilir mi? Evet. Erkek aşağıya iniyor cevabımda. Yes. Can'le sorulduğu için de yes he can demeliyim. Have you got a ruler sorusu ne demek istiyor bize? Bir düşünün bakalım. Have you got a ruler? Sen diye soruyor değil mi? Sen cetvele sahip misin? Have got sahip misin? You ile sorulan soruların cevabına I koymamız gerekiyor demiştik. Ve yes I have şeklinde cevaplandırdım. Have ile sorduğu için can'le cevaplamıyorum. Can your sister read? Can'i yakaladım. Özneyi yakaladım. She. Hemen cevabımı vermeye hazırım. Yes, she can. Bakın şuna dikkat edin. Burada your'u görüyorsunuz ya. Your senin demek çocuklar. Sen demek değil. Yani your'u görüp de buraya yes I can demeyin. Bu you değil, your. Tekrar söylüyorum. Komple bunu bütün olarak ele alacaksınız. Senin kız kardeşin. Kızdır değil mi? Sadece you gördüğünüzde cevaba I getirmelisiniz. Anlaştık mı? Can your sister read? Yes, she can. Is your grandpa sleepy? Yine is bize ne soruyordu? Bahsettiğimiz kişinin bir özelliğini, durumunu. Uykulu mu? Senin deden uykulu mu? Dedemizin he olduğunu hemen yazdık. Aşağıya he geçiyor ve sorum is'le sorulduğu için de is'le devam ediyor. Evet, şimdi şurada are you sorularına dikkat edelim. Soru ve cevabın birbirinden bağımsız, tamamen farklı olduğu yapı bu. Are you ile soruluyor ve I am diye cevaplanıyor. Sen aç mısın? Are you hungry? Çünkü you'nun soru yapıcısı ne? Are değil mi? Özellik sorarken. Aç mısın? Evet, öyleyim. Yes, I am. Tamam mı? You'nun yardımcısı I. Biz buna bir küçük tekerleme de yazmıştık. Are you, are you, kural dışı are you, uyumsuz cevap, are you'ya dikkat. Tamam mı? Are you'ya dikkat. Komple uyumsuz bir cevap oluyor. Bakın are aşağıya inmemiş, you aşağıya inmemiş. Are you uyumsuz cevap oluyor.
Burada da inceleyelim. Are you happy? Sen mutlu musun? Ne diyeceğiz? Yes, I am. Anlaştık mı? Are you? Senli soruların cevabı bu şekilde oluyor. Fakat have you got olursa yes, I have. Hep uyumuna bakıyorsunuz. Neymiş? Sadece komple değişen are you özellik sorduğunda. Are you? Evet. How are you sorumuzun cevabı neydi? Sen nasılsın? I am great. Yine bakın are you'larda ne oluyor cevap? Sen sorularında I am demeniz gerekiyor. Yine sınıfta yaptığınız birkaç soruya daha dikkat edelim. Zorlandığınız. Evet. Murat şeklinde bir soru var. Hangi ifade için kullanılmıştır? Spell your name'dir, değil mi? İsmini harf harf söyle. Spell your name. Neydi? M, U, R, A, T. Evet, bu şekilde. Bunu sıralayın demiş. Nasıl sıralıyoruz? Have a nice day. Yani ilk have olmalı. Dördüncüyü ilk başa koyuyoruz. Öyle yapmış zaten. İkinci e. Evet, zaten ikinin geldiği burada. Have a nice day. Ne demek have a nice day? Mutlu günler, iyi günler. Have a nice day. Siz de benimle söyleyin. Have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. Evet, anlaştık. Şimdi who'lu soruları yine karıştırabildiniz. Bakın yine soru cevap uyumu. Cevabımda she var, gördünüz mü? Hangisi olmalı sorum? She olmalı. Who is she? Kim demekti. Buna who demiyorsunuz. Who, who, who. Kim sorusu. Who is she? O kimdir? She is my sister. O benim